Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçış yapacağız. Yeni açma şeklimi beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi şimdilik buraya alacağım. Öbür kanalımda abone olun. Olun derken olmayı unutmayın. Sizi şuraya alıyorum. Hemen. Hop. Yapabildim mi bilmiyorum ama inşallah yapabilmişimdir. Durun. Arkadaşlar bekleyin, size bir kitap daha verip geliyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte kol testi süper. Şimdi ilk önce açalım, şöyle bir Roblox'a girelim. Değil mi? Roblox'tan oynayacağız zaten. Hemen şöyle hızlı erişelim. Roblox. Hapishaneden kaçma oynayacağız. Bunu herkes bilir. Yani bence anlarsınız. Ha, şu şu. Şu adamdan kaçacağız. Bu adamdan kaçacağız arkadaşlar. Burada aşağı bilen short videolarıma yazsın, bununla ilgili bir tane video yapacağım bugün. Ay, short videosu. Onları öğrenme aşamasında değilim ama öğreneceğim. Şimdi ilk öncelikle oyuna başlıyoruz. Şu an giriş diyor. Şimdi ben sadece kolay mod yapmak istiyorum. Kolay. Burada yeni oyunlarını gösteriyorlar. Aa, yenilemişler. Bakın arkadaşlar, güncelleme yapmışlar ya. Ben bunu hiç bilmiyordum. Burada sizlere tıklamam gerek bir yandan ya. Çok zor olacak bu. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle devam et. Turu başlasın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen parkuru hiç kesilmeden. Şöyle yeni bir güncelleme daha getirmişlerdi ama söylerken öldüm. Şöyle bir şey daha getirmişlerdi. Belki daha önceden getirmişlerdi ama ben bir keresinde değiştirmiştim de. Ben sanırım değişik bir haline girdim. Evet. Aa. Sanırım değişik bir haline girdim ama arkadaşlar bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Şu an aynı oyuna mı girdiğimi bilmiyorum. Polis bey, polis bey, polis bey ama ya. Yakalandık. İki fail'ımız var şu anda. İki fail arkadaşlar. Siz de benimle birlikte sayın. Şu an burayı kapattım. Şimdi koş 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 koş. Polis burayı da mıydı? Abi koca adam gelme.
Evet arkadaşlar, şu anda direktörün üstünde.
Hemen kaçtım. Arkadaşlar kaçmayı başardım. Burada neden durdun diyorsanız size yani kameraya tıklıyorum. Size kameraya tıkladığım gibi siz de like ve abone butonunu tıklayın. Aynısı yani. Like ve abone butonu siz için ne fark edecek yani? Abone olun gitsin bitsin. Anneniz de bir abone olsun siz aboneyseniz. Annenize sorun. De ki annenizin telefonunu kullanıyorsanız sorun.
Anneniz oradan halleder arkadaşlar. Ama anneniz izin verirse, annenizin telefonunu oynayacağım diye gizlice alıp abone olmak yok. Anneniz izin verirse bana abone olun. İzin vermese de canı sağ olsun. Evet, oyun dondu. Sanırım atacak. Atmıyor. Oo. Herkes hızlı ilerliyorum. Onlardan çok bir farkım yok. Beklerken arkadaşlar. Nasıl geldi? Hadi gel. Şöyle uçuyor ve geçiyoruz. Ben de işine girdiysem özür dilerim arkadaşlar. Çünkü ben bu diyebiliyorum. Aa, nasıl öldüm ya ben? Allah Allah. Dur, geliyor kız. Geliyor kız kız.
Hiç kimse bu videoya abone olmayacak.
Kız geliyor kız.
Arkadaşlar o insanı yenelim ve herkes bu videoya abone olsun. Abone, abone, abone.
Evet arkadaşlar, şu an onlardan halka kalmayı başardım. Şimdi benim tarafımdan gitmesi yok. Hayır ya. Ben oyun değiştiriyorum ya. Burası oyun. Unuttuğumdan dolayı oyun değiştirip bir güç oyununa gireceğiz arkadaşlar. Özür dilerim. Aynen aynen. Aynen bu değil. Neye gireceğim? Tabii ki de Prison Tycoon'a gireceğim.
Arkadaşlar çocuğa bakın, mal gibi yanlış oyunu buluyor.
Ben bunun videosunu aynen çekmemiştim.
<laughs>
Şu an ilk defa çekiyorum diye biliyorum.
Arkadaşlar adamı görüyor musunuz? Bana mal diyor.
Arkadaşlar hiçbir şey yapmadığımda beni ilk bunu almanız gerek.
Belki yanlış oyun seçmiş olabilirim.
Bunu almadan hiçbir şey ortaya çıkmıyor.
Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bunu aldıktan sonra zaten her şey ortaya çıkıyor. Şu an oyun hazırlama kısmında. Yani şu an karakteri hazırladı. Her şeyi hazırladı arkadaşlar. Burada bugün söyleyeceğim oyun yani bilgisayarınız varsa oynamanızı söyleyebileceğim tek oyun Valorant ve Minecraft. İkisi de çok iyi oyun. Valorant'ı çok öğrenmiyorsunuz. Öğrenmesi yavaş ama ikisini de oynamanızı tarif ederim. Ama bizim şu an sponsorumuz yok Mr. Beast gibi yani. Kızmayın oyun tarif edince de. Ben bari soygunlara göre, yani soygun dediğim gelişlere göre burada hazırlık yapayım arkadaşlar. Bir gelirse kılıcımla tak ederim. Uzaktan gelirse neye tak ederim? Buna tak ederim. Bakın şuna.
Böyle yaparım ha, kızdırmayın beni. Şimdi ne yapacağım hiçbir şey anlayamadım. 10 binlerle bir şeyler yapıyoruz. Aa, çok tutulmuş. Aa, dışarıdakilerle bir şey mi yapacağız? Oğlum ne yapacağız biz? Ay arkadaşlar ne yapacağız biz şu an? Hiçbir şey anlayamadım. Dur şunları hızlı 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 kurayım. Da biz nereye ne yap? Aa doğru, 2000'lerle duvar kuracaktık. Evet arkadaşlar, 2000'lerle duvar kurup buraya geldik. Araç 50.000 diye biliyorum. Bu 1500 istiyor aynen polis. Şu an arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Cidden bu oyunu Roblox'ta bu oyunu da oynamanızı tercih ederim. Bu oyun da süper bir oyun. Çok da bir şey alamasam da neyse. Acaba bu kılıçta adamı tek atıyor mu? Ya da silah. Adamın içinden kan çıkıyor ama ölmediği kesin. Ama siz de birazdan. Daha burada hapishaneler olacak, kuleler olacak. 4 katlı bir yer bura. Kolay kolay mı sandınız buraları yapmayı? Biz burada like atıp abone olmayı unutmayın yani. Hemen şöyle şöyle şöyle. At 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 at. Çok attım ve aldık paramız 67. Şurada bir şey alacakmışız. İlk katı bitirmeden ikinci kata gitmek adama uygunsuz geliyor. Hemen şu adamın da şeyini aldık.
Beni buraya koyuyor ama ben buradan çıkacağım.
Sonra ne diyor?
Gitme.
Bu ikinci kat diyor. 12.000. L ikinci katı al diyor. Hemen çalışıp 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 o 2000 L yapacağız. Oyunu değiştireyim özür dilerim de onu istememiştim zaten. Boşver hemen şöyle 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 yapayım. Belki Minecraft videosu da atabilirim. Bakın dikkatli olun. Videoma abone olursanız ve zilleri açabiliyorsanız açarsanız benim attığım videolardan haberdar olup her zaman istediğiniz gibi görebilirsiniz. Zaten YouTube'da size gösterecek böyle ne diye ötecek telefon. Böylelikle benim attığım videolarımı da görebileceksiniz. Burada çok boş konuştum. Hadi ikinci kata geçelim. Woohoo! Ama neden burada istiyorum? Tamamdır. İkinci kat. İkinci kat. Dur şu kapıyı da alayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi biri falan girer. Korkuyorum. Evet biri girse beni öldürebilir yani. O yüzden arkayı da kapatacağım. Şimdi işimiz bizim üstte. 50 binlik var. Şimdi 4 binlik var. Ben aşağıya gidip gidip mi yapacağım? İmkansız bir şey bu. Bakın.
Aşağıya gidip gidip para alacağım ya. Ne kadar emekli bir iş ya. Emek yaptırıyorlar bize burada arkadaşlar. Hep size tıklamalıyım yoksa gene videonun yarıda kesilmesini istemiyorum arkadaşlar. Bu ne? Durun bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoda hemen bir şey yedik de bu ne işe yarıyor? Şimdi ben burada ne düşünüyorum sence de burada nerede olacak ya? Of. 10 dakika olmuş. Daha 3 dakika olmuş neredeyse. Evet arkadaşlar, benim bir tane sunucum vardı. Yani sunucu dediğim yer. Ha, oradan açıp belki size video çekebilirim. Hiçbir şey de alamıyorum ya. Şu an videoyu burada kesmek istiyorum. Ama kesmeyeceğim. Sadece oyunda tek ben mi varım ya? Fazla varmış. Kamera mı şimdi? Oturdum ama hiçbir şey göremiyoruz çünkü kameramız yok. Evet, ne kadar mantıklı. Evet arkadaşlar, yemek yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle de AFK bırakınca ne olduğunu bilmediğimizden dolayı yarıya kadar çıkıyorum. Yarısını da yemekten sonra çekeceğim. Siz yine de like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Birazdan. Bay bay. Like atıp abone olun. Bay bay.